Yalnızca bir dokusu. İçimizi sarsan jet. Şimdi. Bir kez daha hazır. Şimdi. Şimdi de yüreklerimiz kanatlarında dört, beş ve altı numaralı sololarımız sol tarafınızdan geliyorlar. beş numara solo lider tersi geçtikten sonra altı numara tersiki uçağın bir metre yakınına geçecek. Solo lider tersi geçiyor şimdi. Ama yetmiyor. dört numarada katılıyor ve estetiği bir yirmi dört gibi döndürüyor. İşte Türk askerinin eşsiz yeteneği, sarsılmaz cesareti. Sen de geçebilirsin. Yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih İstanbul'u fethetti. Resulün övgüsünü kazanmıştı. Düşmanlarımız kahrıyla yapmıştı. Viyana önlerine dayanmıştı. Senin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Gelibolu'dan Ankara'ya baktı. Koca tepelerden İzmir'e aktı. Aşkıyla milleti ısıtıp yaktı. Senin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı.
Mazlumun duası kapladı arşı. Burada yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız. Bayrak sarılırdı mücahitlerimiz. Unutana, unutana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte, işte bu bayrak.